Tahminim, benim tahminim e, birkaç yerde de aslında fark ettim bunu.
Olmasın efendim.
E, bazı yemekleri atıyorum makarna yaptı. E, o makarnayı e, arta kalanını bir gün sonra makarna salatası olarak görüyoruz.
Ne yapsın?
Her şey dahil sistemler. Niye kızıyorsunuz?
Dinimizde israf haramdır yani.
<laughs> Birden kaşlar kalkınca. Bu peki şey olarak zararlı mıdır?
Dinimizde israf haramdır.
Yani bir gün sonra yemeği başka bir şekilde iki günlük yemeği kullanmak.
Ya şimdi şimdi şöyle bir şey var. Hani ben buradan kimseyi suçlama gibi bir lüksüm yok. Öyle bir e, hakkım da yok.
Hı hı.
Yapılıyor mu yapılmıyor mu tartışma konusudur. Zaten bu toplumda da kulağına kadar gelmişse yapılıyordur. Şimdi orada e, şöyle bir yani açık büfede insanlar her şeyi tüketecek diye bir şey yok. Siz oraya sonuçta şöyle bir şey var.
Evet.
Para veriyor insanlar. Siz de o açık büfeyi doldurmak zorundasınız. Belli bir saatten belli bir saate kadar doldurmak zorundasınız.
Hı hı.
İnsanlar hep yemek yemesi lazım. E şimdi orada belli bir şey kaldıysa çöpe atılmıyor. Personel yediyse personel yiyor. Personel yemediyse ertesi gün tabii ki yıkanıp ayıklanıp tekrardan değerlendiriliyor. Bu da kötü bir şey değil ama sağlıklı mı sağlıklı değil mi?
Değerlendiriliyor.
Oradaki tabii e, gıda teknikerleri kontrolünde olduğu için ve orada numuneler alındığı için hasiple ilgili e, zannetmiyorum yani. Ama ya, yapılmasa daha iyi.
Sağlıksız değil. Yani.
Yani
<laughs> Kesinlikle yapılmasa daha iyi. Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Diğer şeflerimizi her zaman burada bulup İzmir'de e, davet ettiğimiz için ve bizlerle uzun uzun zaman geçirebilecekleri için, siz İstanbul'dan geldiğiniz için <laughs> yok efendim, siz İstanbul'dan
öyle mi yoksa beni susturamadığınız için mi?
İzmir'in ne kadar misafirperver olduğunu da gösterir yani.
geldiğiniz için evet kesinlikle e, uzun uzun e, sizinle sohbet etmeye yoğunlaştım.
<laughs> Evet evet.
Şeflerimden özür diliyorum bununla ilgili.
Yok estağfurullah. Ayvaz da bizim arkadaşımız,
Hoşgörünüze sığınıyorum sizin.
İşte büyük bir heyecanla bekledim zaten.
canımız, ciğerimiz, meslektaşımız. Biz de onu İzmir'de görmekten gurur duyuyoruz, seviyoruz elimizden.
Biz zaten Ayvaz'ı buraya getirmeye çalıştığımız için.
Evet.
<laughs> Değil mi?
O yüzden konuşturuyorsun.
Ben uğraşa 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 en sonunda <laughs>
Ayvaz Şefim, kitabın içinde neler var? Kısaca anlatalım mı veda etmeden önce?
Kitabın içerisinde bugün yani bir aylık Türk toplumunun beslendiği ve günümüzdeki kebabından, lahmacununa, pidesinden, pizzasına, tatlısından, acısına, çorbasına hepsi var.
Hı hı. Evet.
Yani Türk yemeklerinden oluşmuş bir şey. Yani orada içli köfte bile var. Ama nasıl içli, içli köfte? İçerisinde ceviz ve yeşil mercimek doldurulmuş, kızartma yerine haşlanmış ama içli köfte yiyorsunuz. Çiğ köfte de var ama içinde et yok. Yani bunun gibi baklava var, işte e, şeker kullanılmamış, tereyağı kullanılmamış, beyaz unla yapılmamış gibi gibi gibi.
Daha
Yani içinde her türlü yemeği bulabilirsiniz. Orada siz kendinize bir menü çizelgesi oluşturup oradan beslenirseniz ve oradaki malzemeleri, oradaki gramajlarla kullanırsanız onların zaten kalori değerleri, hangi hastalığa, içindeki hangi gıdalar çok faydalı hepsi e, zaten Ender Saraç tarafından sonuçta yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu e, herkesin tanıdığı bir doktorumuz. E, yani bu bir ilk oldu zaten. Hani bir şefin, bir doktor, bir diyetisyenle beraber çalışması, böyle bir kitap yok.
Hı hı.
Bu kitabı da böyle ucuz tutuldu ki Anadolu'daki insanlar da gitsin alsın. Hani biz Alengirli bir yemek kitabı yapıp kuşe kağıda e, yüksek fiyatlara e, koymak istemedik.
Hı hı.
Çünkü bu kitap hani bir toplumda bir obeziteye dur demek lazım aslında.
Evet.
Birazcık onun için uğraştık. Orada çaylar var, karışımlar var. Yani selülitinize, metabolizmanıza iyi gelecek her şeyi bulabilirsiniz.
Evet, e, şu anda herhalde.